Kasabanın üstüne çöken o uğursuz sessizlik artık gündüzleri bile fark edilmeye başlanmıştı. İnsanlar pazara gittiğinde birbirlerine sık sık aynı soruyu soruyorlardı. Gece sen de bir şey duydun mu? Evet, ama sanki evin içinde nefes alır gibi bir ses. Herkes aynı korkuyu hissediyor ama kimse açıkça konuşmaya cesaret edemiyordu. Çünkü kutunun suyun altından çıkarıldığı söylentisi çoktan yayılmıştı. Herkes bunun uğursuzluk getireceğine inanıyordu. Ahmet ve arkadaşları yaşananları gizlemeye çalışsalar da içten içe biliyorlardı. Kutu artık onların değil, bütün kasabanın belası olmuştu. Kutunun laneti ilk defa Mehmet'te kendini gösterdi. Bu kutuyu sudan çıkartan ilk kişiydi ve eline dokunduğunda derin bir çizik almıştı. Önemsiz sandığı bu yara birkaç gün içinde ilginç bir hale geldi. Etrafı siyaha dönmüş. Damarları sanki kök gibi kararmaya başlamıştı. Gece yarısı evinde aniden uyanıp aynaya baktığında kendi yüzünün değiştiğini gördü. Göz bebekleri genişlemiş, teni griye çalmıştı. Kendi sesinden çıkmayan boğuk fısıltılar duymaya başladı. Benim yerime sen, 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 sanki aynadan gelen bir başka konuşuyordu. O an beynine saplanan bir acıyla yere yığıldı. Ertesi gün Mehmet'in evinden çığlıklar yükseldi. Komşuları kapıyı kırarak içeri girdiklerinde onu yerde cansız buldular. Ama yüzündeki ifade adeta ölü değilmiş gibi dehşet içinde donup kalmıştı. Olanları görenler şoktaydı. Köyün imamı hemen dua okumaya başladı, kadınlar ağlıyor. Çocuklar korkuyla annelerine sarılıyordu. Birkaç kişi bu kutunun işi diye bağırmaya başladı bile. Ahmet, Mehmet'in ölüsüne bakarken boğazı düğümlendi. Biz ne yaptık diye mırıldandı. O sırada yerde Mehmet'in avucunun içinde küçük bir metal parça buldu. Bu, kutunun içinden kopmuştu. Üzerinde eski yazılar vardı. Yazılar kıvrılarak sanki hareket ediyordu. Göz aldanması değil, gerçekten hareket eder gibiydi. O gece Ahmet tekrar aynı gölgeyi gördü. Ama bu sefer yalnız değildi. Mehmet'in yüzüne benzeyen, deforme olmuş bir çehre gölgenin yanında belirmişti. Çürümüş gözleriyle Ahmet'e baktı ve boğuk bir sesle konuştu. Birincisi alındı. Sıra sende. Ahmet titreyerek geri çekildi. Kutunun açılmaya başladığını, lanetin artık durdurulamaz hale geldiğini fark etti. O an sadece kendisi değil, bütün kasabanın tehlikede olduğunu biliyordu.